Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar diliyorum. Ömer Hoca ile Kimya Evim sayfasına hoş geldiniz. 9. sınıf ve TYT konusu olan atom ve yapısı ile ilgili soru çözüm yapacağız. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Haydi o zaman başlayalım. Evet, sorumuz klor, sol alt köşe 17, sol üst köşe 37 ve sağ üst köşe eksi 1. Hemen renk değiştirelim. Evet, sorularımız. Atom numarası, proton sayısı ve çekirdek yükünü sormuş. Yani sol alt köşe, yani 17 sorularımızın cevabı. Sıradaki sorularım kütle numarası ve nükleon sayısı, yani sol üst köşe 37. Elektron sayısı demiş. Hadi hesaplayalım. Proton sayısı eşittir elektron sayısı artı iyon yükü. O halde proton sayısı 17 eşittir elektron sayısı artı iyon yüküm eksi 1. Peki eksi 1 diğer tarafa geçerken artı 1. Yani 17 artı 1 eşittir elektron sayısı 18. Yerine yazabilirim sevgili arkadaşlarım. Elektron sayısı 18. Nötron sayısı hemen hesaplayalım. Nötron sayısı kütle numarası eksi proton sayısı. O halde nötron sayısı eşittir kütle numarası 37. Proton sayısı 17. Farkı 20. Evet, nötron sayısını da hesapladık arkadaşlar. İyon yükü sağ üst köşe eksi 1. Evet, şimdiki sorularımız çekirdekteki tanecik sayısı. Evet arkadaşlar, çekirdekteki tanecik sayısı proton artı nötron. Yani 17 artı 20 eşittir 37. Toplam tanecik sayısı eşittir proton artı nötron artı elektron. O halde proton sayısı 17, nötron sayısı 20 ve elektron sayısı 18. Evet, toplamımız kaç yapar o halde? 55. Evet sevgili arkadaşlar, sorularımızın cevapları bu şekilde. Umarım anlaşılmıştır. Peki sıradaki soruya gelelim o zaman.
<clears throat> X artı 2 iyonu Y eksi 3 iyonundan 4 elektron aldığında taneciklerin oluşacak yeni yüklerini hesaplayınız. Peki hemen hesaplayalım arkadaşlar. Peki X artı 2 iyonu 4 tane elektron almış. O zaman X artı 2 iyonu artı 4 elektron ne oluşacak? Bize bunu sormuş. Sevgili arkadaşlarım, hemen burada kısa bir hatırlatmamız var. Elektron alışverişlerinde üstler toplamı eşit olacak. Evet, kısa bir kuralımız var. Elektron alışverişlerinde üstler toplamı eşit olacak. Peki o halde hemen bir renk değişikliği yaptım. X artı 2 yüklü. Elektronum eksi 1 yüklü ama 4 tane var. Yani 4 çarpı 1'den dolayı yüküm eksi 4. X'in yükü artı 2. O zaman toplarsam oluşacak olan yeni X iyonumun yükü eksi 2'dir sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi bu birincisi, birinci durum. Y eksi 3 iyonu burada elektron verendir. Yani Y eksi 3 iyonu 4 tane elektron verdiğinde neye dönüşecek sevgili arkadaşlarım? Sorumuz bu. Hemen renk değiştirdim. Evet, kural belli. Elektron alışverişlerinde üstler toplamı eşit olacak. Peki eksi 3 eşittir. Yeni oluşan Y'nin yükünü bilmiyorum. Ve elektronum eksi 1, 4 tane var, eksi 4. O halde eksi 4'ü diğer tarafa atarsam Y'nin yükü bu durumda ne çıkar sevgili arkadaşlarım? Artı 1. O halde son durumda oluşan X eksi 2 yüklüdür. Y ise artı 1 yüklüdür sevgili arkadaşlarım. Evet, sorumuz umarım anlaşılmıştır. Peki diğer bir soruya geçelim.
X artı 1 iyonu ile Y eksi 2 iyonunun elektron sayıları eşit olduğuna göre X atomunun çekirdek yükü nedir? Peki. Hemen beraber değerlendirelim sevgili arkadaşlarım. Y proton sayımız 16, yükümüz eksi 2. Elektron sayısını bilmiyorum. O halde proton sayısı eşittir elektron sayısı artı iyon yükü. Peki eksi 2 diğer tarafa geçince o halde Y'nin elektron sayısı 18. Yerine yazalım. 18 Y'nin elektron sayısı. Evet, soruda diyor ki X artı 1 iyonu ile Y eksi 2 iyonunun elektron sayıları eşit olduğuna göre. O zaman demek ki X artı 1 iyonunun da elektron sayısı 18. O halde sorumuz ne diyor sevgili arkadaşlarım? X'in çekirdek yükü yani proton sayısını soruyor. O halde proton sayısı eşittir elektron sayısı artı iyon yükü. Yani sevgili arkadaşlarım, proton sayımız X için ne çıkar bu durumda? 19. Evet, o zaman cevabımız ortaya çıktı sevgili arkadaşlarım. Peki, birkaç tane soru çözümü yaptık sevgili arkadaşlarım. Umarım faydası olmuştur. Sayfamızı lütfen takipte kalın ve arkadaşlarınıza lütfen bizi tavsiye edin. Ve bu soru çözümlerini Aydın Yayınları 9. sınıf fasiküllerinden yararlanarak yaptım. Hepinize başarılar diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.